Evet Cemre, şimdi 2 ile 1'i toplayacağız. 2 mandal alıp buraya takıyorum. 1, 2. Şimdi bir mandalı da oraya takacağım. 1, 2 ile 1'i toplayalım. 1, 2, 3. Toplamda 3 mandalım oldu. Bakalım doğru mu? Evet. Evet Cemre, şimdi sen de benim yaptığım gibi toplama işlemini yap bakalım.
İki mandalı buraya takıyorum. 1, 2. Bir mandalı da buraya takıyorum. 1. Şimdi 2 ile 1'i toplayacağım. 1, 2, 3. Toplamda 3 mandalım oldu. 2 artı 1, 3 eder.
Aferin, çak. Şimdi 2 artı 1'i toplayalım. Askıyı al bakalım.
Aldım.
Şimdi bir tarafa 2 tane mandal takalım.
Tamam. 1, 2,
1. Evet, diğer tarafa bir mandal takalım.
1,
Şimdi mandalları toplayalım bakalım. 2 mandalı getir.
1, 2,
Diğer mandalı da getir.
3.
Say bakalım mandalları.
1, 2, 3.
Toplamda kaç mandalımız oldu?
3 mandalımız oldu.
Bakalım doğru mu? 2 artı 1.
Eşittir 3.
Aferin, çak. Evet Cemre, şimdi sen kendin yap bakalım.
Tamam. 2 mandalı buraya takıyorum. 1, 2. Bir mandalı da buraya takıyorum. 1. Şimdi 2 ile 1 toplayacağım. 1, 2, 3. Toplamda 3 mandalım oldu. 2 artı 1, 3.
Çak. Siz de evde sayıları değiştirip örnekleri çoğaltarak öğretimi pekiştirebilirsiniz.